Merhabalar, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ismim Ali İhsan Gülcan. Bursa dokuz yüz on bir Arama ve Kurtarma Derneği'nin başkanıyım. yirmi yedi yıl kadar bir zamandır insan hayatını kurtarmak için ekibimizle beraber Türkiye çapında her türlü doğal afetlerde faal olarak görev yapmaya çalışıyoruz.
dokuz yüz on bir Arama Kurtarma Derneği olarak ilçe dışında da faaliyetleriniz var mı acaba?
Tabii biz Bursa Mudanya merkezimiz. Bunun dışında yedi ilde daha yapılanmamız var. Yaklaşık sekiz yüz elli üyemiz var Türkiye çapında. Bursa ve Mudanya olarak da yüz seksene yakın üyemiz var.
Ekibinizin mevcut personel ve ekipman kapasitesi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Genel anlamda Türkiye'de sekiz yüz elli civarında, sekiz yüz elli üç olması lazım. Ee, ekipman olarak da şu anda su altı, doğada arama kurtarma, deprem, yangın gibi olaylara müdahale edecek ekipmanlarımız tam olarak dolu ve hazır bir şekilde bekliyoruz. Bunun dışında sadece hava aktarmayla, e, K B R N ya da M B C dediğimiz onlara müdahale edecek kapasitemiz yok. Onun dışında diğer donanımlarımız tam olarak aktif olarak hazır bir şekilde bekliyoruz.
Peki Ali İhsan Bey, Mudanya'nın coğrafi yapısı arama kurtarma çalışmalarını nasıl etkiler?
Mudanya'nın coğrafi yapısıyla beraber şehir yapılanması şu anda arama kurtarma faaliyetleri için çok uygun görünmüyor. Ee, mevcut yollarımızın kapasitelerinin uygun kullanılamaması, alternatif yollarımızın olmaması, müdahale alanlarımızı daraltma anlamında çok sıkıntıya sokuyor. Haliyle toplama merkezlerinin yetersizliğini görmemiz, toplama merkezlerine ulaşımdaki sıkıntılar, altyapı sorunları bizim ileride yaşayacağımız bir deprem problemini daha korkunç senaryolara dönüştüreceğini tahmin ediyoruz.
Peki gönüllü katılımı konusunda ilçede nasıl bilgi var? Yani yeni gönüllülerde süreç nasıl işliyor?
Bizim için yani gönüllülük normal dernek statüsünde olduğumuz için bir başvuru süreciyle başlıyor. Bir dilekçemiz var. O dilekçeyle bize başvuran arkadaşlarımızın bizim değerlendirme komitemiz tarafından değerlendirildiğinde belli bir eğitim politikasında eğitim alıyorlar. Bu aldıkları eğitimden sonra da katılabilecekleri operasyonlar, almış oldukları eğitimlere göre katılabilecekleri operasyonlar belirleniyor ve operasyon gruplarına dahil oluyorlar. Gönüllülük, her gönüllümüz her operasyona dahil olmuyor.
Hı hı.
Bunun bizim yanımızda derneğimizin yapısının bir de insani yardım tarafı var. Bu insani yardım tarafında da afet destek ekiplerimiz var. Engelliler olsun, sosyal sorumluluk projelerimiz olsun, bu tür yapılarda çalışacak diğer gönüllülerimiz de var. Yani her gönüllümüz illa bir yangına, illa bir depreme gidiyor gibi bir anlayış çıkmasın. O yüzden herkese ihtiyacımız var.
Peki yerel yönetimler ve kamu kurumlarıyla koordinasyonunuz hangi seviyede şu anda?
Biliyorsunuz bütün bizim gibi arama kurtarma dernekleri AFAD başlığı adı altında e, organize oluyoruz.
Hı hı.
Biz de onlarla beraber çalışıyoruz. Yerel yönetim olarak da Mudanya Belediyesi ile beraber çalışıyoruz. Bununla e, aynı zamanda Kent Konseyi ile kurmuş olduğumuz bir e, afet çalışma grubu var. Orada da Mudanya için neler yapılabilir konuşup ve onlarla ilgili adımlar atmaya çalışıyoruz.
Anladım. Eğitim, tatbikat ve hazırlık çalışmalarınızı peki ne sıklıkla yapıyorsunuz?
Derneğimizin e, öncelikle artık herkesin hemen hemen tüm Türkiye'nin duymuş olduğu her perşembe akşam sekiz ile on arasında standart her hafta konusunun değiştiği bir eğitim e, portföyümüz var.
Hı hı.
Bu hiçbir şekilde bozulmuyor. Her perşembe akşam sekiz ile on arasında eğitim veriyoruz. Bunun dışında cumartesi akşamları doğa yürüyüşlerimiz ve etkinliklerimiz oluyor. Ayda bir kere tatbikat ya da e, operasyonel eğitimlerimiz oluyor.
Hı hı.
Malzeme eğitimleri, depo eğitimleri gibi bunlar rutin devam ediyor. Bunun dışında yılda bir ya da iki kere de büyük tatbikat planlıyoruz. İşte bu e, uçurumdan insan çıkarmak olsun, deprem tatbikatı, enkaz tatbikatları olsun. Bunları en az bir ya da iki kere, bir kış ortamında, bir yaz ortamında yapacak şekilde kendilerimizi eğitmeye çalışıyoruz. Eğitimlerimiz tamamen operasyonel grup ayrı, afet destek ekiplerimiz olarak ayrı ayrı devam ediyor. E, aksatmadan devam etmeye çalışıyoruz. Bu herhalde on iki yıldır aksatmadığımız en iyi yanımız.
Çok güzel. Kış ayları yaklaşırken peki Mudanya dokuz yüz on bir olarak nasıl bir ek hazırlık yapıyorsunuz? Bunun için bir çalışmanız var mı?
Ekstra kış için bir çalışma yapmıyoruz açıkçası. Eğitimlerimiz zaten yaz ve kış olarak hep zaten rutin devam ediyor.
Hı hı.
Sadece kışın bizim risklerimiz biraz daha değişkenlik gösteriyor. Yazın orman yangınları ve çevre yangınlarıyla beraber kışın sel ve karla ilgili mücadele oluyor. Selde bizim yapabileceğimiz çok bir müdahale kapasitemiz olmadığı için, yani sel pompalarımız, tahliye pompalarımız yok açıkçası. Onlar belediyenin yapacağı hizmetler olduğu için biz sadece destek ekibi olarak hizmet verebiliyoruz.
Hı hı.
Onlarla ilgili ekstra bir çalışma yapmıyoruz. Ancak karda kaybolmalarda, doğada hayatta kalma anlamında bizim kendi tatbikatlarımız ve hayatta kalma eğitimlerimiz devam ediyor.
Peki acil durumlarda vatandaşların sizce en sık yaptığı hatalar nedir ve deprem bölgesi kapsamında olan Mudanyalılara bu konuda bir uyarınız var mıdır?
Acil durumlarda en sık yapılan hata, maalesef hepimizin yaptığı hata, bir acil uyarı aldığımızda, ufak bir sallantı yaşadığımızda herkesin yaptığı gibi telefona sarılmak.
Maalesef.
Maalesef ihtiyacı olacak olan yüz on ikiye, U M K'ye ya da bizim gibi ekiplere ulaşımı geciktirebiliyor. Mümkünse insanların o afetin sıfırıncı anındaki o stresi attıktan sonra yakınlarına ulaşmaya çalışmaları belki de gerçekten bir insan hayatını kurtaracaktır.
Doğru. Peki son olarak ekibinizin şu an en çok ihtiyaç duyduğu destek nedir?
Ekibimizin şu anda gönüllüye ihtiyacı var. Bu gönüllü maalesef e, hani satın alınabilecek bir şey değil. İnsanlar isteyerek, gönülden, yapabilecekleri bir şeylere inanarak geldiklerinde bizim ya da bizim gibi derneklere, sivil toplum kuruluşlarına geldiklerinde mutlu olacakları, emin olacakları, vicdanen rahat edecekleri, yapabilecekleri bir sürü olay var. Bunlar bir kıyafetin toplanmasından tutun da bir enkazın altından yaralının çıkarılmasına, çıkarılmasına kadar, bir ilk yardım eğitiminden doğada hayatta kalmaya kadar hem kendi ve çevreleri için hem de toplumumuz için bizim gönüllülere ihtiyacımız var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. O zaman herkesi gönüllü olmaya davet ediyoruz dokuz yüz on bir Arama Kurtarma Derneği'ne.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Sizler sağ olun. Sizler sağ olun.